Merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizlerle kutu açılımının ikinci bölümünü çekiyoruz. Evet. Böylece iki kutu olduğuna bakmayın. Bu, e, bu sezonda. Önceki sezonda bir sürü kutum var. Evet. E, bayağı var işte. E, bugün sizlerle bunu açacağız. Evet, açmaya başlayalım. İlk büyük kutumuz. Bundan bir şey çıkmadı. Savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar inşallah bir efsane veya en az gizemli bekliyorum. Çıkabilir, çıkmadı. Evet. Hmm. Bakalım. Arkadaşlar megaları en son açacağız. Hadi. Bakalım. Oha, bir yazdı. Hadi çıkıyor herhalde. Ha, çıkıyor. Bam! Rosa çıktı. Of ya. Tamam. Tamam haydi. Savaş. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu haydi. Bak bundan da bir şey çıkmadı. Bir büyük kutu daha. Hadi. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. Evet, büyük kutu. Haydi. Hadi bir şey çıkmadı. Bir büyük kutu daha. Ya yolla bize bir efsanevi. Aa, bundan kesin karakter çıkacak. Ama onu, onu saklıyorum. Bilmiyorum, bu muydu? Ha yok, onu anlayamayacağım. Bak açalım. Aha geliyor. Rico geldi. Güzel işte ama işte çıkmadı. Savaş çıkmadı. Bir büyük kutu. Bu savaş kutusundan kesin bak dur. Ya dur bir. Kesin bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Ha, kesin bu savaş kutusundan yirmi sekizlik savaş kutusundan bir şey çıkacak. Ona ona mesela saklıyorum. kırk altı dedi, çıkmadı.
Evet. Şimdi bir büyük kutu daha. Megaları en son açacağız. Tekrardan söyleyeyim. Ha, hadi otuz üç Mersin. Haydi. Hadi. Haydi. Bir büyük kutu daha çıkıyor çıkıyor ve Bibi geldi. Bibi. Bibisine vurduğum geldi. Bibisine bibisine vurdum. Ver. Aha geliyor mu? Geliyor. Ne çıkıyor? Poco. Hemen de bir şey zannettim ya. Neyse enderler tamamlandı. Haydi. Yolla. Hadi. Ee, haydi. Ben bunun için ne kadar şey ay, nasıl uğraşmıştım ya. Ve son savaş ya bundan bir şey çıkmadı. Şimdi şuradaki savaş kutusunu açalım. Karakterimiz gelsin. Hadi ne? Ya savaş kutusu var. on sekiz, ha. Bundan bir karakterimizi alalım. Oha! Çıkmadı oha! Bundan normalde şey çıkarsa ama sanıyorum hadi. Aa, şimdi megalar. Haydi. iki üç altı yazdı. Ne geliyor? Ne geliyor? Bibi Barley, El Primo, Rico. Gönder bir efsane bir Pam çıktı. O güzel ama. Pam. Destansı. Aha bir mega daha mı bekliyor? Başka mega yok mu? Dört tane mega var diye hatırlıyorum. Haydi beş yazdı. Bak ben bir orana bakmak istiyorum. Şu an kadar beş karakter çıktı. Daha kupa yolunda da var. Bakalım. dokuz yüz altmış yedi. Düşmüş biraz. Dur şuradakileri de açalım. Şu Jesse aldıktan sonra bir oranımız yükselsin. Ve Jesse geldi. Bunu alalım. Bunu da otuz yediye var. Sonra bir dakika tekrar bir orana bakayım. Tamam hadi devam. Bir dakika. Heh, mega. altı yaz beş yazdı. Lanet olsun. Hadi son mega mı? Oho. Hadi lan bir şey çıktı lan.
Old yazdı. Haydi Barley, Nita, Rico, Poco, Pam, gönder ve Daryl. Abi ya bir efsane bekliyordum. Dur daha bitmedi. Hadi büyük kutu. kırk üç dedi, bir şey çıkmadı. Savaş. Çık. Çıkmadı. Evet arkadaşlar bu kadardı. Yani yedi tane karakter çıkarttık. Ee, karakterlerimiz ne? Jessie, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Pam ve Bibi. Jessie zaten biz aldık. Yani altı tane karakter çıkarttık. Ee, bir dakika. Şu büyük kutuyu açsam bir ya. Ee, arkadaşlar bir dakika. Ben şu büyük kutuyu da açıp geliyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu büyük kutuyu açtım. Açtım. Hadi ya bir karakter ver. Ya iki yazdı. Bir şey vermedi. Hadi sizin için bunları da etkinleştiriyorum. Ve bunları da açıyoruz. Hepsi sizin için. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Son olarak size oranı da göstereyim. Hmm. Evet, oran da böyle. Keşke bir efsanevi çıksaydı ama çıkmadı işte, nasip. Ve görüşürüz. Ve bay bay. Bir dakika. Ha şimdi bay bay.